Atladı.
Oo, çekti biraz.
dört dakikadan. Eğer al.
Dört dakikada atladı, evet.
Niye gitti mi acaba?
Yok, ver. O da dinleniyor. Eren'e ver. Ver sen bana.
Ben sonra sarayım.
Ver bana.
Hayır hayır, çekiyor.
Yer değişin. Evet, aslan nefes nefese kaldı.
Bileğim ağrıyor.
Ağrır, ağrıtmayacaksın işte. Otur. Teknenin dalgası geldi. Evet, Eren son sürat çekiyor. Aslan, yer değişin. Dinlendin mi biraz?
Ha?
Biraz dinlendin mi?
Hı hı.
Otur o zaman.
Ben çekerdim daha.
Oo, çok çektim sana.
Al bakayım, biraz uğraş.
Ben niye az çektim ya?
Çekersin.
O zaman arkaya ben alacağım.
Ver bana.
Yetişemem.
Çok kaldırma aslan. Elini de ezdirme orada. Önden tut.
Zorluyor.
Zorlar.
Aklı gözüküyor mu gözüküyor?
Şunu oturtamadım.
Belki şuradadır.
Kamış sana göre büyük. O yüzden öyle.
Evet.
Tamam, ben çekebilirim o zaman. Ben de çekeyim.
Tamam.
Eren sana.
Tamam.
Ver bana. Sıra Eren'de.
Kaldırabilirsem ben bir şey.
Kaldırabilirsem saracağım diyorsun ha.
Evet de. Yanlış aldım ben.
Yanlış almadım. Balık döndürüyor. Bizi açığa doğru götürüyor.
E, kaçmaya çalışıyor çünkü.
E, yani gidiyor. Açığa gidiyor. Baksana tekne dönüyor.
Hayatta kalmak. Evet, tekrar. Da sar, sarmak için düzgün pozisyon yok. Aslında sen şuradan sarmayı denesene. Ben tutayım, sen sar.
Evet, işbirliği. Büyük balık avında işbirliği.
Olta gidiyor.
Olta sudan çekmiyor.
Daha ben sen alabilirsin. Olta gidiyor çünkü.
Evet.
Zar zor tutuyor. Olta, ol, olta iyice suya girdi.
Oh.
Evet, bayağı büyük bir balık bu.
otuz kilo.
otuz kilo vardır. Baksana nasıl basıyor koca kamışa.
Bizim yakaladığımız balığa bayağı benziyor. O gidiyor. Tutamıyorum. Evet, tutacağım.
Baksana bizi bayağı bir sürüklüyor.
Hepsi gitti.
Kolum gitti.
Aslan. Dur.
Kolum.
Evet. Evet.
Bütün çektiğim şey gitti.
Oradan çek.
Tamam, oradan çekeyim. Akıyor, hala gözükmüyor. Bayağı basıyor.
Birinci devre aldım. Bizi açığa götürmeye çalışıyor.
Kaçmaya çalışıyor.
Şu an altımızda değil mi o?
Hayır, baksana gözükmüyor bile.
Bizim önümüzde baksana tekne dönüyor.
Evet.
Evet.
Tekne bayağı gitti şu an.
Mensizsiz gidiyor.
Birazdan tekneyi çektireceğiz.
Bir beş on metre gitti. Baksana.
Bu bayağı büyük.
Evet, bayağı yirmi yirmi dört kilo vardır. Yani sene rekoru kırmış olabiliriz.
Olabilir. Hala bir şey yok.
Aslında çek. Ben gelmeyeceğim diyor.
Evet, tekneyi çekiyor bayağı.
Herhalde döndürüyor, baksana. Bayağı büyük balık tuttuk ha. Umarım alabiliriz.
Gözüküyor mu?
Aslan çekilir misin?
Hayır.
Aslan.
Yani oltaya yakışır bir balık oldu.
Alırsa ki. Altı yazdı zaten ama. Aha, bir şeyler gözüküyor. Diyeceğim, gözükmedi. Aslan. Aslan işte şuradan bir altı yüz yetmiş ton bir tane akya atlıyormuş.
Hı hı.
altı yüz yetmiş ton.
Yani Megalodon'dan daha büyük.
<laughs>
<laughs> Şayla orada.
Ne?
Şişe.
Ha, aynen. Bak. Aha, gözüküyor.
Evet, büyük bu.
Baya büyük.
Bayağı.
Acayip büyük.
Tamam, şimdi sen onu <laughs> sudan çek düşmesin.
<laughs>
Evet, takım geldi.
Akya'da şu an gözüküyor. Baya büyük hatta.
Bunu elle çekeceğiz değil mi sonrasında?
Yani evet. Buradan şu an
Otursana oğlum. Otur. Otur. Bırak sen bana.
bizim balıktan büyük olduğu kesin.
Bırak bana. Bana bırak.
Evet, çekiyoruz.
Nasıl? Dibe kadar gidiyordu.
Şöyle tutsana. De Aslan. Öyle dursun. Şunu şöyle ittirelim. Öbür tarafa.
Tek, teknenin altına gidiyor.
Çeksene oraya. Şunu oraya doğru çek.
Aa, ba balon gelme, balon gelme, balon gelme.
Aşağıda bir şey daha var.
Balon git.
Aşağıda bir şey daha var. Büyük bir şeydi o.
Bal
Balon o balon.
Niye?
balon var.
Bir otursana Aslan.
Vay, aşağıda bir de balon var.
Ha gemiyi biraz yana yatırıyor. Eren baktı gemi yana yatırıyor biraz.
E, herhal, herhalde şu an tekneye kaç kilo basınç uygulanıyor sen?
Ve tekne... Evet tamam tekne biraz düzeldi.
Aslan, balığı görmeye hazır mısın? Gel gel.
Aslan gel.
Balığı bak.
Uf!
Benden iyi iyi iyi.
Çok büyük. Galiba sene rekorunu kırdık.
Ay, sene rekor on sekiz kilo. Bu kim bilir kaç kilo.
Boncuk mu hiç? Uf!
Uy.
Çok büyük.
Benden büyük.
<laughs>
<laughs>
Kaç kilo vardır?
Tut bakayım.
Benden büyük.
Tamam, kafasını çıkartma ama.
Uy. Baya güzel balık.
Çarptı.
Versene Eren.
<laughs> Çok büyük.
Evet.
Hadi artık tekneyi alabiliriz.
Otursana oraya sen de. Oraya geç, oraya, oraya.
Aha. Tekne batıyor.
Kafasını çıkartmaya çalışma. Suda kalsın. Evet, balığımız Aslan ve Eren. Biraz daha geriye kaysana.
Valla bence artık alabiliriz.
Alabiliriz.
Ben alamam.
Evet, balığımız.
Ben yedi buçuk kilo zor kaldım.
Ne diyorsun?
Dün aklıya hatırlıyor musun?
Evet Aslan, gir, otursan oraya. Evet, balığımız.
<laughs> Aldık.
<laughs> Ne oluyor, kaçıyor musun yoksa?
Olabilir.
<laughs> Hafiften bir kaçma pozisyonu.
Yani kuyruğu bir...
Çak. Yine çak. Olsun, olur mu olmaz.
Evet. Ne düşünüyoruz?
Tüm yemler boşuna gitti.
Rekoru kırdık galiba.
Rekoru kırdık, evet.
yedi tane yem boşuna gitti işte.
<laughs>
Ben hala ondayım. yedi tane yem boşa gitti. O, o değil de canlı yemle ilk defa aldık değil mi?
Canlı yemle bu sene evet ilk defa aldık. Hep ölü yemlerle aldık.
Tamam. Güzel. Evet, tamam. Güzel yem tuttum. Biz de güzel akya tuttuk.
Evet. Tebrikler. Saatimiz yedi yirmi yedi. Avımız bitti.
Dün yine yedide tuttuk.
Evet, yedi gibi tutmuştuk. yedi kırk mıydı? yedi elli miydi? Neydi?
Cem şimdi çıldıracak.
<laughs> Rekoru
Evet.